Don Corleone, keşke gelişini daha önce haber verseydin. Senin için bir şeyler hazırlatırdım.
Geleceğimi öğrenmeni istemedim. Evimde olanları duydun mu?
Michael, neredeyse ben de ölüyordum. Hepimiz çok rahatladık.
Evimde dedim. Yatak odamda, karımın uyuduğu yerde. Çocuklarımın oyuncaklarıyla oynadığı yerde. Evimde. İntikam almama yardım etmeni istiyorum.
Michael, her şeyi yaparım. Ne istersen söyle.
Rosato kardeşlerle ilgili şu sorunu çöz.
Mike, anlayamıyorum. Hem de hiç. Bak, ben bunu yapacak kadar zeki biri değilim. Ama bu sokakta halledilebilir. Miami'deki Hyman Roth denen adam o aşağılık serserileri koruyor Michael.
Koruduğunu biliyorum.
O halde neden? Neden onları öldürmemi istiyorsun Mike?
Beni öldürtmeye çalışan Hyman Roth'tu. Biliyorum oydu.